Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar abi gözünü seveyim, daha demin girmiştim. Aha agalar da buradan. Agalar adamsınız buradan. Oyundaki arkadaşlar komşu agalar da <laughs> buradan arkadaşlar kalp yolluyorum, adamın dibisiniz abi. Arkadaşlar daha demin girmiştim. Ee, komşu agalar vardı. Ne güzel gaza gelmiştik arkadaşlar ve git gittim şey aldım abi. Birazdan size göstereceğim, sürpriz olsun. Gözünü seveyim abi, crash verdi. Ee, oyun arkadaşlar beni trollüyor ara sıra. Ee, arkadaşlar efsane bir şey abi. Ne aldım? Abi Spectrum aldım arkadaşlar. yedi yüz Robux'a, gözünü seveyim. Abi inanılmaz, gerçekten inanılmaz abi. Şimdi Customize'e giriyorum. Ee, gaza geliyorum. <laughs> Şimdi abi buradan arkadaşlar şey yapacağım yalnız. Ee, şu evimin ee, bir dış cephesini şöyle ha, o bir dakika şu renk ya. Oo efsane olur bu renk. Tamam. Buradan da sanırsam kırmızı yapmamız gerekiyor yani dönmesi için. Tamam. Save diyorum abim. Bu arada arkadaşlar e, şey de yapmıştım. Bu arada e, osuruk. <laughs> Dur abi. Ee, buradan arkadaşlar bir tane de şundan almıştım. Ee, aa bir tane var mesela. Bir tane yeni item gelmiş arkadaşlar. Ona bakacağız şimdi. Nerede? Bak bu geldi. Aa kapıya şey koyuyor. Çok iyi. Bir dakika. Ee, şu ışığı iptal. Ağaç gitsin abi. Ağaç gitsin. Baz fazla yer kaplıyordu abi. Dikkatimizi dağıtıyordu. Ee, emin abi çok iyi, save dedim. Tamam şimdi ta aha abi renk değiştiriyor. Aga ev nasıl? Aga ev nasıl? Abi ev, evimiz efsane oldu arkadaşlar. Bu arada dış cepheyi arkadaşlar ayarlayacağım. Daha güzel bir dış cephe bulacağız abi. Dış cephe şu anda arkadaşlar şu anlık böyle. Ee, gideceğim şu dış cephe şeylerinden açacağım. Ee, taş dış cepheyi yapıyorduk biliyorsunuz abi. Daş, daş, ya, daş yapınca <laughs> bu ne? Leaf link at. If you or you link. Eğer sen bir şey olursa ikiniz de acı çekersiniz diyor. Aa, eğer ikimizden biri bir şey olursa ikimiz de öleceğiz. Aga bağlandık birbirimize. Ee, agayla birbirimize bağlandık abi işte arkadaşlar. Görüyorsunuz aga bağı arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Ee, komşu komşular kolay gelsin. Komşular. Arkadaşlar bu arada e, hani bak taş cephe. Abi gözünü seveyim. Evet. E, şey abi dış cephe kutusu açmak için şey yapmıştım abi. Bu arada biz Ahmet'le bağlanmıştık, ona bir şey oldu. Aa Ahmet de öldü. Aa aga da şey oldu ben şey olduğum için. Dur abi şuradan bir osuruk şansımızı alalım abi. Tamam güzel. Osuruğumuzu aldık abi. Artık mutlu bir şekilde arkadaşlar. Daha iyi bir şekilde şey yapabiliriz abi. Şimdi bir dakika ben şey yapacaktım ya. Şuradan e, normal ek bu gel. Yeni pet gelmiş mi? Aa, yeni pet de gelmiş galiba. Dur bakayım bir pet şeyi açtım.
Tamam. Ee, House sandığı açıyorum bir tane de. Arkadaşlar vallahi like'lara banın abi. Şu e, Spectre özel abi gerçekten deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Harbiden like'lara abanın. E, birazdan bakacağız buna. Ben bayağı merak ettim şu yeni gelen peti bir de şu. Aa katil. Hadi katil. Aa katil oldum. Aga eve gelin çabuk. Aga eve gelin çabuk. Katil. Katil var abi, eve girin, eve girin. Eve girin abi. Dur bir tane de kapıyı kapatayım da gelmek istesinler abi. Dur bakayım. Gelmiyor. Gelin aga içeri. Aga içeri gelin, gözünüzü seveyim oğlum. Bak katil öldürecek şimdi sizi, haberiniz yok. Bakayım. Gelsene aga, gel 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 gel. Gel abi, gel abi, kapıları kapatıyorum abi. Gelen geldi, gelen geldi. Kolay gelsin beyler. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Acaba ne oldu buradan? Acaba bunları kim öldürdü? Aa aga gözünü seveyim. Aa! Öldürdüm mü Şeref? Aa Şeref'i de öldürdüm. <laughs> Kendimle birlikte dört kişiyi götürdüm abi, gözünü seveyim. Bu arada Diamond Pet de gelmiş arkadaşlar. Diamond yumurtaları topluyoruz. Buraya koyuyoruz abi. Ortaya osuruk çıkıyor arkadaşlar. Bu şimdi bir dakika. Ee, ben şu bir şeyimi yapayım abim. Ee, madde block çıkmıştım. Madde block değil de şu house materyalden çıkartmamız lazım abi bizim. Ee, pet'e bakıyorum. Bir hatch, hatch diyelim bakalım onda ne çıkacak abim. Aga iyi osurmalar. Aga iyi osurmalar. <laughs> Ne çıktı abi? A kuru kafa, dur bakayım nasılmış. Abi güzel galiba, dur bakayım. School. Aa! Ama çok şey, dur bakayım. Değişik durdu yalnız ha. Dur bakayım ben şundan bir açacağım abi. Met Aa, bütün materyalleri açmışız biz galiba. Dur bakayım abi şu ay yo materyaller duruyor hala. Ha bunlar daha gelmedi demek ki. Yeni materyaller geldikçe arkadaşlar şey yapacağız. Ee, şeyler açacağız abi. Madde bile bak taşlar falan filan pek güzel durmuyor abi. Buradan böyle bakıyorum da. Ee, şunu şu şunu yapabiliriz aslında. Bir save'ledim abi tekrardan. Reverse time. R'ye bastığın zaman diyor e, canın diyor beş saniyeliğine geçmişe gidecek diyor. Abi zaman makinesi geldi şu anda bize. Dur bakayım. Ee, R'ye basmayacağım abi. Daha değil. Daha zaman değil abi. Someone birisi rastgele mekanla ışınlanacakmış abi. Ben şuradan bir tepeye çıkabilir miyim abi? Gözünü seveyim. Aha çıktım, tamam. Kolay gelsin beyler, geçeceğiz diyor. Ee, yok edeceğiz oğlum. Yok edeceğiz. Biri dondu. Ee, biri çıldırdı abi daha demin galiba. Aa, bak çıldırıyor bak orada. Çıldır oğlum. Kolay gelsin. Osur bakayım. Ee, birinin diyor canı yarıya inecekmiş abi. Birinin canı yarıya inecekmiş abi. Benim inmesin gözünü seveyim. Bak ben de zaman makinesi var oğlum. Bak geçmişe gidebilirim. Biri diyor zaman makinesini bulacakmış diyor. Abi zaman makinesi bana gelsin. Bana gelsin. Geldi mi abi bana?
Galiba yok, geldi mi? Bakıyorum, yok gelmedi galiba. Gelmiş de olabilir. Bilmiyorum abi. <laughs> Benim sadece sırtımdaki zaman makinesi ama e, farklı bir zaman makinesi daha var arkadaşlar. O da gelseydi güzel olurdu. Aa ne oldu? Aa bak onda zaman makinesi gelmiş sırtındaki. Tamam güzel abi. Ben daha yapmayacağım abi. Kullanmayacağım zaman makinesini. Biri diyor rastgele bir mekana ışınlanacakmış. Ben ışınlanabilir miyim abi? Şu arka mekana ışınlanırsam güzel olur. Burada kendimi biraz korunaksız hissediyorum abi. Önde iki tane, solda iki tane. <laughs> Vallahi arkadaşlar. Arada kaldım. Her an bir yerden bıçak yiyebilirim yani. Ne çıkacak abi bir dakika. Ee, bir tane virüs. Aa virüs yayılıyormuş. Biri zombi. Aa aga zombi oldu. Aga inşallah aşağıya düşersin. Aga gözünü seveyim, zombiliği yayma. Aha, aa gözünü seveyim. R yaptım. Aa ışınlandım. Oha. Zaman makinesiyle geçmişe gittim. Abi gözünü seveyim. Aa. Abi ne oldu daha demin öyle? Abi gördünüz mü? Abi daha demin <laughs> sen zaten ölüsün oğlum, zombisin. Gözünü seveyim. Abi daha demin gördünüz mü? U F O'lar arkadaşlar, uzaylılar geldim. Sonra ee, ben de geçmişe gittim ama işlemedi abi. Tutmadı Rıza Baba. Yapacak bir şey yok abi. Tekrardan e, şuradan bir şey yapabiliyor muyuz abi? Gerçi o bitmesi gerekiyor sanırsam, aynen. Şu bütün herkesin ölmesi gerekiyor buraya gitmemiz için abi. Dur şuradan biz bir şansımızı alalım. Şuradan bir abi şöyle ben bir şansımı alıyorum. Teşekkür ederim abi. Illuminati şansımızı da aldık. Rahat rahat osurabiliriz abi. Bundan sonra sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Aha adamın <laughs> evi duvara gitmiş abi. Havalandırmalı arkadaş. İşte ben bundan bahsediyorum abi. Klima. Klimaya gerek yok arkadaşlar. Bak bunda da böyle bak. Bu da böyle takmış. Bundan özendi herhalde. Ee, evinizin arkadaşlar yani e, klima istiyorsanız evinizin duvarını yok edin abi. O evde havalandırma sürekli akacak abi. E, doğal klima arkadaşlar. En sağlıklısı. Duvar, duvarı yok edeceksiniz. Bak abi on numara ev. Bak bak en güzeli bu. En güzeli bak, en güzeli benimki hiç yok. <laughs> Hiç yok yani. Welcome to mine are mined. Aa diamond, elmaslar yağacak herhalde. Biri elmas melmas dedi. Ya da birine gizli bir elmas verecek herhalde. Biri diyor e, donacakmış abi. Bakayım donacak mı? Orada dondu galiba birisi. Ih diye bir ses geldi. Arkada bir anırma sesi geldi. Dur abi şu customize'de şeye bakacağım bir tekrardan. E, house chest'i full değil mi? Tamam. E, bu da full. E, abi spek. Aa buradan renk seçebiliyoruz. Dur bakayım. Select chat color. Aa chat chat rengini değiştirebiliyoruz. Eee kırmızı yapalım abi. Kırmızı. Tamam, kırmızı yaptım. Değil mi? Şöyle aynen. Güzel oldu abi. Vallahi güzel oldu ya. Dur bakayım. Oh yeah. Aa bak ismim kırmızı. Vallahi ismim kırmızı. Spectre aldığım için. Çok iyi abi. Agalar. Ee, bittiniz. Hepinizi ee, yok edeceğim oğlum. Hepinizi, <laughs> hepinizi yok edeceğim oğlum. <laughs> Ee, katil olacağım. Olacağım. Vuracağım. Katil ol. <laughs> Şerif olursam da vuracağım oğlum. Herkesi vuracağım oğlum. Bakayım dört saniye sonra başlıyor. Güzel güzel. Şimdi abi tamam. Sakin oluyoruz abi. Rıza babaları çağırın bakayım oğlum, olay yerine yakınlar mı? Kolay gelsin, dur bakayım şuradan şöyle bir tepeye çıkabilir miyim? Tamam çıktık abi. Biri diyor evsiz kalacakmış abi. Bakayım kim kalacak. Hadi oğlum. <laughs> Hadi. <laughs> Evi yok oldu adamın. Gözünü... Gelmeyin oğlum buraya. Abi nasıl atladı kız ya? Kız vallahi iyi atlıyor ha. Oha <laughs> adamın kafasına meteor düştü. Al adamın evi. Evini arkadaşlar tekrar inşaat etti. Uzaylılar... Aa geldim. Vallahi geldim. Diyecek bir şey bulamıyorum abi. Gerçi... Evet abi diyecek bir şey bulamıyorum. Gel bakın şimdi ne yapacağım abi. Ee, abi gözünü seveyim oğlum gidin. Lan ah attım tamam. <laughs> Aa gözünü seveyim, değişik değişik şeyler. Bu arada arkadaşlar seslerim <laughs> çıldırdım diye. Ee, seslerim arkadaşlar G G olmuş olabilir. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Ee, biraz sesim hafif bir G G'lik hissediyorum seslerimde. Ee, tam olarak böyle e, çıldıramıyorum yani. Ee, yani çıldırdığım zaman boğazım şöyle bir arkadaşlar hafif bir orada böyle bir şey oluyor abi. Eee... Osuruk meydana geliyor. Sen ne yapıyorsun? Dur bakayım aşağı atabilir miyiz abi? Dur çaktırma çaktırma. Çaktırma abi çaktırma abi. Ayağım yok abi, geçti oradan, uyuz oldum. Dur bakayım şöyle bir gitsem şuraya. Ağırlık. Aa zıplayabiliyorum. Hadi bakayım oğlum, görüşürüz. <laughs> Siz burada e, eviniz yok oğlum, orada kalın bakayım. Ne varmış içeride? E, kolay geldi, dur bakayım. Kolay gelsin abicim. Hadi bak, yiyorsa gel bakayım buraya. Yiyorsa gel bakayım. Hadi bakayım abi, yiyorsa gel bakayım. Evet, e, evet bir tek demek ki noob olan benmişim abi. Demek ki arkadaşlar komşular arası e, havalimanı uçuş eğitimleri vesaire veriliyormuş ama ben katılmadım herhalde. Millet arkadaşlar rahat rahat atlayabiliyor. Gözünü seveyim abi. Ben elli kere atlasam. Kolay gelsin abi, o kitabı almam lazım. elli kere atlasam abi. Gözünü seveyim Rıza baba. E, Pro Gamer. Lan aga gözünü seveyim yapma. Ah! Abi. Bittin aga sen. Pro Gamer dur dur. Pro Gamer. Bittin aga. Bittin aga dur dur dur. Pro <laughs> Bak şimdi ne yapacağım. Pro Gamer Metehan bir iki üç dört. Yazdım vallahi yazdım. <laughs> Hadi bakayım oğlum. Bye bye bye. Bye bye aga. <laughs> Konsüm iç abi. İçeceği de iç. Arkadaşlar rastgele bir arkadaşa içecek vermişler. İyi ya da kötü bilmiyoruz abi. İçinden e, baş da çıkabilir. E, baş tacı da çıkabilir artık bilmiyorum abi. Garip bir şey oldum. E, yazdım abi kitabı ismini ama e, işleyecek mi? Aa öldü. <laughs> Gözünü seveyim. Dur dur başkasının ismini yazabiliyor muyum abi? Yok sanırsam sadece bir kişiyi yazabiliyorum abi.
Dur bakayım şuradan zıplayabiliyorum değil mi? Tamam güzel. Bu arada hız da geldi galiba. Hız çıktı abi bunun içinden bana. Hızlandım ben. Oha. Kolay gelsin, kolay gelsin. on numaradır marketimiz. on numara beş yıldız arkadaşlar. Geliyorsunuz. E, on numara elbiseler var. Takım elbiseler. Alıyorsunuz gidiyorsunuz abi. Bir alana beş bedava. Bu e, sadece dünyada bir tane bende var. Alın abicim beleş beleş. Beleş. Dur abi şuradan. Ee, biri diyor arkadaşlar e, korkunç bir müzik çalacakmış kulağında abi. Benim çalmasın da gözünü seveyim. Şunu da çalar. Onda çalıyor. Taco şarkısı güzel. Ben de çal... Ne oldu? Aa, evsiz kaldık. Dur bakayım ben uçabiliyorum değil mi? Tamam. Kolay gelsin oğlum. Kolay gelsin bakayım. Tamam şimdi şu an burada güvendeyiz abi. Biri diyor Freeze Facility. Biri diyor bilgisayar e, hackleyecekmiş. Aa dur. Ben hackleyeyim abi. Hackleyebilir miyim? Aa hackliyorum. Vallahi hackliyorum. Biri diyor sniper verecekmiş abi. Aa bana ver diyor. <laughs> Çok şanslıyım. Asit yağmuru dur hackleyeyim şunu. Ah hackledim. Ne çıktı içinden? Açıl susam açıl. La dur şunu vurayım. Aa içi aa içinde garip bir şey var. Aa, aa buraya geldim. Sniper'la vursaydım bari diğerlerini. Buraya geldim. Nasıl geri döneceğim? Nasıl geri döneceğim abi? Ne yapacağım burada? Gözünü seveyim ben burada kaldım. Rıza baba. Polis başkomiser. La oğlum yine mi sen? <laughs> Bu kedi de arkadaşlar hep burada. Sniper'la vursam mı? Hop hadi bakayım. <laughs> Abi burada ben ne yapacağım burada? Abi asansör bin geliyorum diyor. E, bindim ha. Yok kimse gelemez herhalde buraya ya. Çünkü şey bitmesi lazım. Aa ben burada kaldım. Vallahi burada kaldım abi. G G abi vallahi G G. Vallahi G G Rıza baba. Vallahi burada kaldık. Level yüz Grandmaster diyor. Level yüzler herhalde buraya şey yapıyorlar abi. Abi ben ben Aa kupa verdiler bana. Aa. Tiny Golden eğer koşarsan diyor yaşayacaksın diyor. It will stop you. To... Aa şey diyor eğer durursan ve koşarsan öleceksin falan diyor abi. Çıkmaza soktular. Ee, Tiny Golden ölecekmiş birazdan abi. Aa pistol bana pistol de verdi. E abi gözünü seveyim ben buradayım. Kendimi mi vuracağım gözünü <laughs> seveyim abi. Aa sniper. Oğlum bende uçma tekniği var. Hop. Evet e, yani şey abi e, bu tarz şeyler olabiliyor arkadaşlar. E, şey abi oyun bug'a girdi, yapacak bir şey yok ya. Gözünü seveyim abi bug'a girip duruyor ya. İnternetim gidiyor abi sürekli ya. Vallahi arkadaşlar sürekli bir internetim gidiyor. Garip garip şeyler oluyor ya. Vallahi uyuz oldum abi. Orada arkadaşlar yani şey gördünüz yani. Bende bir suç yoktu yani. Neyse arkadaşlar o zaman işte videonun sonuna gelelim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle e, komşu oyunları istiyorsanız yorumlarda ve kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize bakın. Bir dakika abi şunu bir deneyeceğim. Yandaki atlamayı.
Aa atlıyorum. Dur bakayım. Aa yine atladım. Aa. Aşağıya attım onu galiba. Birinin kafasına basıp aşağıya mı attım daha demin ben? Garip bir şey oldu orada. Vallahi garip bir şey oldu. Biri diyor güvenlikle kaplanacakmış diyor. Kolay gelsin beyler, ne yapıyorsunuz bakayım? Adam olun bakayım, ben buranın şerifiyim oğlum. Buranın şerifi, buranın bende sorulu. Biri diyor markette alışveriş başlatacakmış. Eşya satacakmış abi. Abi bak diyor bakayım. Silah milah varsa oğlum vallahi vallahi kaçarım ha. Vallahi kapıları kapatırım giderim buradan. Bu ne abi, içeride aa, şey yapıyorum. Dur bakayım. Aa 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 Ate! <laughs> Abi gözünü seveyim, ne oldu öyle? Abi ne oldu öyle? Atlayamadım karşıya. Demek ki arkadaşlar daha tam öğrenemedik abi. Biraz da arkadaşlar Türk Hava Yolları eğitimi almamız lazım. Hepinizi <laughs> seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.